Akciğer kanser tedavisinde ameliyat öncesi ve sonraki süreçten biraz bahsedeceğim. Biz göğüs cerrahlarının hasta ve yakınlarıyla ilk karşılaşması poliklinik ortamında olmaktadır. Hastalar bizlere randevu alıp gelirler ve geldikleri zaman tabii bu tanıyı öğrenmiş olmalarından dolayı oldukça kaygılı, oldukça moralleri bozuk, sağdan soldan bir takım bilgiler almış, bazı hekimleri dolaşmış, biraz konu komşudan bilgiler almış, oldukça kafaları karışık halde bize gelirler. Ve hatta toplumumuzdaki biliyorsunuz genel teamüllerden dolayı da önce hasta yakınları bir içeri girer. Hocam hastamıza bunu söylemeyelim şeklinde telkinde bulunurlar bizlere. Ancak gerek dünyada gerek Avrupa'da birçok ülkede aslında bu bir yasal zorunluluk. Yani hastaya tanısının söylenmesi bir yasal zorunluluk. Ben de açıkçası aynı fikirdeyim. Hastaya uygun bir üslupla tanısının söylenmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu açıkçası motivasyonunu çok etkiliyor hastanın. Çünkü hasta bir kanserle zatürre arasındaki farka vakıf olmazsa tedaviye uyumu da o şekilde iyi veya kötü oluyor. Dolayısıyla olayın ciddiyeti hakkında uygun bir üslupla hastanın bilgilendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Burada önemli olan hastaya doğru bilgileri verip bir takım riskleri konusunda hastayı aydınlatmak lazım. Neler yapılabileceği, tedavilerin neler olabileceği, bu tedavilerin olası riskleri ve sonuçları hakkında mutlaka hastayı ve yakınlarını bilgilendirmek lazım. Yavaş yavaş bütün dünyada uygulanan ERAS protokolleri dediğimiz ameliyat öncesi ve sonrası hastaların tedavilerini belirleyen bir takım yöntemlerimiz var. Bunlar hastayı ameliyata hazırlama süreci, ameliyat süreci ve sonrasında uyguladığımız protokoller. Bu tabii protokollerin çok faydaları olduğu için de bütün dünyada yavaş yavaş gelişmekte ve uygulanmakta. Biz de kendi merkezimizde bunları uyguluyoruz. Genel olarak akciğer kanserleri multidisipliner yaklaşılan hastalıklar. Yani multidisiplinerden kastımız göğüs cerrahı, göğüs hastaları, onkologlar ama burada biraz ihmal edilen bir konu var, atlanan bir konu. Bu hasta ve yakınlarının psikolojik durumları ve biraz da diyetisyen durumları. Ben mesela özellikle kendi hasta grubumda buna çok dikkat ediyorum. Çünkü bu hastalar ve yakınları morali bozuk insanlar. Ve bu süreç hem hasta hem yakınları açısından oldukça zor bir süreç. Dolayısıyla ben kendi rutin pratiğimde mutlaka bir psikiyatri bölümüyle koordineli çalışmaya çalışıyorum ve yetkim dahilinde gerekiyorsa yazabileceğim bir takım ilaçları da hastaya başlamayı uygun buluyorum. Diğer önemli bir konu kilo kaybı. Çünkü bu hastalar genelde kilo kaybetmiş hasta oluyor. Bazen ileri derecede kaybedip kaşeksi dediğimiz durumda oluyorlar. Ve ben ameliyat öncesi mutlaka hatta sonrasında bir diyetisyenle beraber çalışılması gerektiği düşüncesindeyim. Ve ben de kendi rutin pratiğimde hastaları bir diyetisyene mutlaka gönderiyorum.
Bana sorarsanız bu ameliyat öncesi hazırlıktaki en önemli konu sigara konusu. Çünkü sigara akciğer ameliyatlarıyla bağdaşan bir konu değil. Mesela bir göz ameliyatını belki sigara içerken olursunuz ama sigara içen bir hastanın akciğer ameliyatı olması uygun değil. Ben rutin pratiğimde asla sigara içen bir hastayı ameliyat etmeme tarafındayım. En az bir 10-15 gün bırakması gerektiğini düşünüyorum. Ve nihayetinde biz koca bir ekip hastanın bu kadar iyiliği için uğraşırken hastanın da kendisi için bunları yapması gerektiği düşüncesindeyim. Yani sigarayı bırakmak bir noktada özveri ise bu özveriyi göstermesi gerektiği düşüncesindeyim. Dolayısıyla hatta bu bir onun için motivasyon kaynağı da oluyor kendisi için bir şeyler yapmak. Dolayısıyla ki mutlaka ameliyattan en az bir 10-15 gün önce sigara bırakılması gerektiği kanaatindeyim. Diğer bir nokta dediğim gibi beslenmesi ve ameliyata kadar geçecek sürede hastanın sağlıklı bir yaşam sürmesi. Sigarayı bırakan hastalarda sekresyonlar çok artar ve yoğun olur. Dolayısıyla ben bu hastalarda günlük 2-2,5 litre su içmesini bir tedavi olarak öneriyorum. Çünkü bu bir sirkülasyon arttırır, sekresyonları yumuşatır. Günlük düzenli yürüyüşleri öneriyorum. Ve en önemlilerinden biri de bu hastalarda triflow dediğimiz bir takım nefes egzersizleri yapmayı sağlayan aparatlar var. Eczane ve medikallerde satılır. Bunlar derin bir nefes verip, nefesinizi tamamen verip sonra oradaki aparattan derin bir nefes alıp içinde bulunan topları yukarı kaldırdınız ve onları mümkün olduğu kadar orada tutup sonrasında bıraktınız. Böyle bir çalışma şekli. Bunun avantajı tabii ameliyata kadar geçen sürede hastanın akciğer kapasitesini arttırıyor. Bunu hani saat başı günde 10'ar defa yapmak, her seferinde 10'ar defa yapmak yeterli olduğu düşüncesindeyim. Ameliyat öncesi bu takım hazırlıklar hem hastayı motive ediyor, hem hastanın ameliyat sonrası sürecini çok olumlu etkiliyor. Yani bu süreçten geçmeyip doğrudan ameliyat olan bir hastayla bu süreçten geçip ameliyat olan hastaların ameliyat sonraları inanın çok fark ediyor. Özellikle sigara konusunda yapılmaması gerektiği düşüncesindeyim. Hastaların bu ameliyat süreci hakkında da bilgilendirilmesi lazım. Ne şekilde ameliyat olacağı, ameliyatın olası riskleri nelerdir, ne kadar hastanede kalacak, kaç gün yoğun bakımda yatacak. Genel olarak yaklaşım şu şekilde. Hasta ameliyatını olduktan sonra bir gece ortalama yoğun bakımda yatar. Her şeyin yolunda gittiği durumlarda servise çıkar ve ortalama 3-4 günde serviste yatar. Tabii herkesin akciğeri aynı değil. Dolayısıyla her akciğere atılan dikiş de aynı etkiyle sonuçlanmıyor. Sonuçta orada bir hava kaçakları oluşuyor ve biz bu hava kaçakları ve kan gibi kanın dışarıya transferi için her ameliyattan sonra hastaya bir veya iki tane tüp takıyoruz. Hastaların bu konuda da bilgilendirilmiş olması gerekiyor. Genel olarak o tüpler sonlandırıldığı zaman bizde nekahat evresi yavaş yavaş artık taburculuğa yaklaşıyoruz demektir. Bu tüpleri sonlandırmamız her hastada aynı sürede olmuyor. Çünkü akciğerin yapısı bazen ileri derecede koahlı, amfizemli oluyor ve oralarda nebde dokusunun gelişmesi biraz daha uzun sürebiliyor ama ortalama 3-4 günde biz genelde hastalarımızı taburcu edebiliyoruz. Tabii ki bunun uzadığı hasta grupları da oluyor maalesef.
Erken mobilizasyon çok önemli. Ameliyattan sonra mümkün olduğu kadar hızlı mobilize etmeye çalışıyoruz hastaları ve bizde bir de öksürmek çok önemli. Çünkü öksürme bu az önce size bahsettiğim nefes egzersizleri gibi hareketleri ve akciğerin genişlemesini, ekspansiyon olmasını sağlar. Bu da bu süreci, göğüs tüpünün çıkarma sürecini hızlandırır. Dolayısıyla ameliyattan sonraki takiplerimizde erken mobilizasyon ve öksürtme çok önemli. Taburculuktan sonra da hastalar çok merak ederler. Ne yiyecekler, ne zaman kontrole gelecekler, ne zaman banyolarını yapacaklar. Eski yılların aksine artık orada dikişler varken hastalar banyolarını yapabilirler. Bu makul bir süreden sonra, bu da yaklaşık 4. 5. gün banyo yapmalarında bir sakınca yoktur. Beslenme ile ilgili sorarlar. Biraz abartıldığını düşünüyorum bu beslenme konusunun. Yani proteinli bir beslenme yeterlidir. Zaten bir diyetisyenle genelde bir öncesinde bir tedavi başladıysa, bir mama vesaire başladılarsa hastalar, ameliyattan sonra bunları bir süre devam ediyor hastalar. Onun dışında sadece protein, yumurta, et gibi proteinli beslenme yeterlidir. Şekerle ilgili çok soru gelir. Hani olayın sadece bu noktaya indirgenmesine ben biraz karşıyım. Tabii ki şekeri biz doktorlar, hekimler önermiyoruz ama hani çok abartıldığını da düşünüyorum bu konunun. Yani bütün olay bunun üzerine indirgeniyor gibi geliyor. Hayır değil. Zaten birçok hekim hepimiz üç beyazdan uzak durmasını zaten öneriyoruz. Hastaları kontrole çağırır, dikişlerini alırız, bir röntgenlerini çeker, kontrollerini yaparız. Patoloji sonucu tabii hastaneden hastaneye değişmekle beraber bir 10-15 gün içerisinde sonuçlanır ve o sonucu hep beraber hasta ve yakınlarıyla görüşürüz. Hastalar şunu çok merak ederler. Bu tedaviden sonra, ameliyattan sonra bir tedavi daha alacaklar mı? Çok erken evrede yakalanmadığı takdirde bu tedaviyi biz de onkologlar da öneriyoruz. Bu kemoterapi oluyor genellikle. Ve neredeyse hastaların yarısından fazlasına ameliyattan sonra bu tedavi öneriliyor. Bu hastalığın tekrarlama riskini azaltan bir tedavi. Kar zarar hesaplanarak hastanın genel durumu gözetilerek verilmesi uygun bir tedavidir. Geç dönem takiplerimizde rehberler de bu şekilde öneriyor. 2 yıl boyunca 3-4 ayda bir, 2 yıldan sonra da 5 yıla kadar her 6 ayda bir takip öneriliyor bu hastalara. Takipte bir tomografi yeterli olmakta. Bazen hastalar soruyor, hocam neden PET filmi istemiyorsunuz diye. Takipte rutin olarak kullanılan bir film değildir PET filmi. Ancak bir şeyden şüphelenildiği zaman istenir. Zaten devlet de ödemelerini bu şekilde sınırladı artık. Veya bir bulgu varsa o bulgu bölgesine yönelik ayrı bir film istenebilir. Dolayısıyla akciğer ameliyatlarında ameliyattan önceki süreç, ameliyat ve ameliyattan sonraki süreç nasıl biz hekimler arasında bir multidisipliner yönetilen bir süreçse bu hasta ve hasta yakınları açısından da bu takımın dahil oldukları bir süreçtir. Ve herkes burada hastanın menfaati için çalışmaktadır. Teşekkür ederim.